Dokuz ay karnında taşırsın. Tekmeler atar, aldırmazsın. Kocaman olur göbeğin, taşıyamazsın. Doğum anı gelir. Kocaman sancılarla ufacık bedenine söz geçirmeye çalışırsın. Ağlarsın, dişini sıkarsın ama yavrunu görünce tüm dertlerini unutursun. Emzirirsin. Meme uçların yara olana kadar emzirirsin. Önemsemezsin. Yeter ki evladım doysun dersin. Kaka yapar temizlersin. Tiksinmezsin. Öpersin, seversin. Sen annelik yaparsın da o büyüyünce evlatlık yapar mı işte? Değerini bilir mi işte? Sana can mı olur, senin celladın mı olur işte? Hayırlı evlat da var, hayırsız evlat da var. Nankörü de var, kalbinde melekleri olan da var. Rabbim hepimizi, hepinizi hayırlı evlatlarla karşılaştırsın.